İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Özel Fırat İlköğretim Okulu'ndan sesleniyoruz. Sevgili seyirciler, S B S sonuçları, seviye belirleme sınavı sonuçları açıklandı ve Türkiye çapında derece yapan, e, tam e, soruların hepsini tamamını yapan öğrenciler var. E, Fırat İlköğretim Okulu'ndan başarılı öğrenciler var. O öğrencilerimizle ve öğretmenlerimizle birlikteyiz. Şimdi o başarının nasıl geldiğini ve hangi öğrenciler olduğunu, kimler olduğunu bu programda sizlere tanıtacağız. Önce hocam sizi tanıyalım.
Ee, Hüsamettin Doğan, Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim okulumuzda. Aynı zamanda öğrencilerimizin S B S koordinatörlüğünü bir yıl boyunca yaptım.
Evet.
Ve memnun olduk. Güzel başarılar elde ettik öğrencilerimizle. Onları bir kez daha tebrik ediyorum.
Evet. Hocam şimdi biz e, burada Türkiye çapında derece alındı, aldı öğrencilerimiz dedik. Nedir dereceler? Ne alındı? E, Fırat İlköğretim Okulu öğrencilerinin nedir bugünkü başarısı?
Evet, öğrencilerimiz iki bin on iki S B S'de dört öğrencimiz Türkiye birinciliği elde etmişlerdir. beş yüz tam puan almışlardı bu öğrencilerimiz.
Evet. Yani bütün soruların hepsini yapmışlar.
Evet, yüz soruda yüz doğru yaptılar, yüz net elde ettiler ve full yaptılar.
Peki Türkiye'de yüz sorunun yüzünü de yapan öğrenci sayısı kaç belli mi?
Yani epey var. Bir altı yüzden fazla öğrenci Türkiye genelinde sekizinci sınıflarda S B S'de full yaptı. Ee, tabii yerleştirmelerde üç yılın ortalaması alınarak, e, müracaatlar yapılacak.
Evet. O yerleştirmelerde o alınacak. Bir de E, o üç yılın ortalamasına göre de belki yeniden birinciler belirleniyor. Öyle bir şey oluyor mu?
Evet, üç yıla göre tekrar bir birinciler belirleniyor.
Ama şimdi bir kere bu hocam bütün soruların yüz sorunun yüzünü de yapmak, tam puan almak e, büyük bir başarı.
Kesinlikle, yani, e, büyük bir çalışmanın, emeğin bir sonucu bu. Yani bir yıl boyunca, e, bu öğrencilerimiz, e, fazlasıyla çalıştılar, hak ettiler diyebiliriz yani.
Peki biz bu öğrencilerimizi yavaş yavaş tanıyalım. Şimdi e, bunlar tabii ki sekizinci sınıf öğrencisi, kaçıncı sınıftasınız diye sormayacağım. Önce isim soyad e, alalım.
Bahar Güngör.
Şimdi Bahar, e, öncelikle tebrik ediyorum. E, kolay bir şey değil. Bir kere e, kendini böyle bir şeye hazır hissediyor muydun? Yani ben bu yüz sorunun yüzünde yaparım diye e, sınav öncesi kendine bu şekilde güveniyor muydun? Yoksa işte iyi bir derece alırım mı diyordun? Haleti ruhiyen neydi sınav, sınav öncesi?
Yani zaten hani e, iyi başarılar elde etmek için önce hedeflemek gerekiyor. Biz de hep zirveyi hedefledik, ona göre çalıştık.
Evet.
Yani hepimizin gönlünde vardı, benim de vardı.
Evet. Evet.
Yani,
Peki bu ondan önceki deneme sınavlarında da hep çıkarıyor muydun sen böyle e, tulum deniyor yani yüz çıkarıyor muydun?
yani yap.
Çıkarıyordun.
Evet.
Çıkarıyordun, evet. E, o sorulardan da ya, e, sorduklarına göre bir yüz e, soru tam puan zaten bekliyorum.
Yani.
Peki bu başarı e, yüz tam puan hemen durduk yerde gelmiyor. Yani bunun ön e, aşaması var. Hocamız e, bahsetti biraz ama sizden alacağım. E, çünkü içinde olan sizsiniz. Siz yaşadınız bunu. Nasıl geldi bu başarı?
Zaten önce kararlı olarak çalışmak gerekiyor. Belli bir hedef koymak gerekiyor. Ayrıca çalışmalar da yetmiyor, inanmamız da gerekiyor yani buna. Biz de öyle inandık, çalıştık öğretmenlerimizin sayesinde.
Evet. Evet.
Başardık.
Peki burada e, biliyorum ki dershanede var. E, burada dershane, okul, e, ev üçgeni. Okula gidiyorsunuz, dershaneye gidiyorsunuz ve ev üçgeni. Burada e, ölçüler ne oluyor? Nasıl ayarlıyorsunuz kendinizi? E, dershane boyutunda e, konsantrasyonunuzu, motivasyonunuzu nasıl sağlıyorsunuz? Okulda nasıl, evde nasıl? Ev özellikle önemli. Evde aile de var. Aileyle birlikte oluyorsunuz. Evde başka handikaplar var. Televizyon var, bilgisayar, internet var. Biraz soruyu uzattım ama e, Can e, e, sorunun tam e, şeyini almak için, cevabını alabilmek için biraz uzattım.
Zaten okulumuzda öğretmenlerimiz falan bizleri çok sıkı takip ettiler. O yüzden hani öyle çok bir e, böyle konsantre olamama gibi bir sıkıntımız olmadı.
Evet.
Dershanede de yine aynı şekilde. Orada da arkadaşlarımızla falan. Evde de yani başarmak için bazı şeylerden fedakarlık etmemiz gerektiğini bilerek zaten o zaman bazı şeylerden kısıtladık kendimizi.
Mesela sizin bu son günlerde internet hayatınızda var mıydı?
Yok yani öyle çok şey vakit yok.
Yoktu değil mi? Yani hem vakit yoktu hem de girmediniz yani.
Evet.
Başka, onun dışında mesela arkadaşlarımızla şöyle biraz e, vakit geçirelim şeklinde var mıydı?
Mesela dershane çıkışları boş oluyorduk. Belli dinlenme saatlerimizde biraz sosyalleşmek de gerekiyor, stres atmak gerekiyor. O zaman arkadaşlarımla vakit geçirdim.
Peki, tebrik ediyorum seni. Bundan sonrası için hedefin ne? Sen ileride ne olmayı düşünüyorsun? Onu da soralım değil mi hocam? Yani bugünden.
Ben doktor olmak istiyorum.
İnşallah. Allah yolunu açık etsin diyelim. E, peki şey var mı? Doktorda e, bir branş var mı aklında?
Yani çocuk doktorluğu istiyorum. <laughs>
Çocuk doktoru. Peki. E, tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Peki seni tanıyalım.
Ayşenur Selamet.
Evet Ayşenur, senin e, şimdi az önce Bahar'a yönelttiğim soruları aşağı yukarı sana da yöneltmek istiyorum. O doğrultuda istersen senden de cevaplar alalım.
İşte biz de hani çok yani çalıştık. Öğretmenlerimiz çok yardımcı oldu. Hani çok okulumuzda zaten bir motivasyon, böyle bir hava vardı. Hani S B S gelecek, hep beni bekliyorduk. Hani dokuza kadar falan bizim etütlerimiz oldu. Bayağı hani fedakarlık ettik. Aynı şekilde ailelerimiz de evde de <laughs> bu hava bozulmadı. Hani bu şekilde başardık.
Peki tam puan gelince evde ne oldu?
Ya da bir heyecan oldu, güzel oldu yani. Mutlu olduk hep beraber.
O, o sabırsızlıkla bekleniyor o dakikalar. Ben de iki kızımda bunları yaşadım çünkü. Ben de o e, aşamadan geçtim. E, o anda nasıl böyle aile, anne baba, kardeş var mı mesela?
Var, kardeşim de var.
Evet, onlarda nasıl bir, o anda ne neler oldu?
İşte yani herkes böyle sabırsızlıkla bekliyordu tabii, mutlu olduk. Böyle hani çok değişik oldu. Aile
Peki doksan dokuz soru gelseydi üzülecekler miydi?
Bilmiyorum, üzülmezlerdi herhalde.
Üzülmezler değil mi? Ama onlar da bekliyor muydu senden tam puan?
<laughs> Bekliyorlardır. <laughs> Evet.
Bekliyorlardı. Bekliyorlardı.
Dır.
Dır mı, dır mı, dır mı?
Dır. Tahmin edin, bekliyorlardır.
Dır. Bekliyorlardı. Belki sana pek hissettirmiyorlardır.
Evet.
Ee, şey olmasın, stres oluşturmasın, bir baskı unsuru oluşturmasın.
Evet, baskı.
Oldu mu baskı unsuru?
Yaparsın. Yok, baskı olmadı o kadar çok. Ailemden olmadı. Yani babam hep mesela annem babam dediler hani yaparsın. Zaten olmasa da ne olacak, hani sorun değil.
Bitti işte değil mi hocam?
O rahat.
Olmasa da ne olacak, rahatlığını çocuğa vermek lazım. Dünyanın sonu değil bu e, olgusunu anladığım kadarıyla çocuğa vermek lazım.
Evet, zaten yani e, bu standartlardaki öğrencilerin en büyük kayıpları aşırı motivasyondan, stresten kaynaklanıyor. Yani aile fazla bek beş yüz, beş yüz, beş yüz diye çocuk üzerinde bir psikolojik baskı,
Bu beş yüz kolay bir şey değil ki, herkesin becereceği bir şey değil ki hocam ya.
anlık bir olay yani.
Anlık olay. Peki devam edelim. Seni tanıyalım.
Ben Büşra Aydemir.
Büşra, senin de mi tam puan?
Yok, benim bir yanlışım var.
doksan dokuz mu? Peki o yanlış yaptığın soruyu biliyor muydun?
Evet, yanlış.
Bir de bildiğin soru, yanlış mı okudun?
Evet, yanlış okudum.
Hangi soruydu? Matematik mi yoksa fen sorusu?
Fen.
Yanlış okuduğunu anladın mı sonradan cevap verdikten sonra? Yani dışarı çıktıktan sonra mı anladın?
Yani ben bir ay sonra falan anladım. <laughs> Ya baktım hani soruya ne yapmışım ben diye.
Yanlış okuduğunu.
Öyle.
Peki sen e, o sorunun yanlış olduğunu, yani doksan dokuz doğru geleceğini biliyor muydun yani? Bekliyordun zaten.
Ben önce iki yanlış diye biliyordum.
Hı.
Sonra bir yanlış olduğunu öğrendim. Çok sevindim.
Peki bir yanlış olunca, doksan dokuz olunca kaç kişi birden önüne geçiyor? Bak altı yüz kişi geçti bir kere. Onun dışında.
Geçti. Onun dışında yani daha puanı düşük derslerden yanlışlar yapanlar var.
Ama kızım bir şey söyleyeyim mi? Sen de yüz, yüz soru yapmışsın. Bize göre budur yani.
Evet.
Evet yani belki ileriki aşamalarda onlar hep yüz olacak.
Evet.
Peki e, Ayşenur'a sormadım. Senin hedefin ne?
Ben doktor olmak istiyorum.
Doktor. Doktorlar e, burada iki, şu anda iki doktor adayı ve olmamaları için de hiçbir neden yok.
Evet.
Çünkü bu şekilde gittikleri takdirde onlar zaten öndeler.
İnşallah sizin kızınız gibi hedefe
Onu evet.
Evet.
ulaşır onlar da.
Peki sen e,
Ben de doktor olmak istiyorum.
doktor, üçte üç doktor. E tabi. Efendim?
Kalp cerrahı olmak istiyorum ben de.
Kalp cerrahı olmak istiyorsun. Tabi. Şimdi önde de uzun bir yol var ama. Şimdi dört orası.
Evet.
Lise. Sonra altı.
Altı yıl var.
Tıpı. Bir de hazırlık okursan yedi. Ama hazırlıkları, hazırlıkları aşıyorsunuz. Altı orası. Beş de ihtisas.
Olsun. <laughs>
Olsun. Şey anlamında söylemiyorum. Epey uzun bir yol da o, o açıdan söylüyorum.
Evet.
İnşallah ileride sizleri birer doktor olarak görmek istiyorum. Bunu da, bu, bunların da C D'sini saklıyorsunuz tabii. İleride olduğunuz gün bunları tekrar izliyorsunuz. Biz de sağ olursak, Allah ömür verirse bizler de belki görürüz. Bir hasta olarak belki geliriz size. Evet hocam. Şimdi e, dört tam yüz soru var. E, onun dışında işte e, kızım beş tane bir yanlış var.
Beş tane bir yanlış.
E, kızımız bir yanlış ama o da yüz gibi. E, sizden de birkaç cümle alayım. Sizi tanıyalım.
Evet, ne, tanıyalım.
Evet.
Nedim Zambak, e, okulun müdür yardımcısıyım.
Evet.
Şimdi biz sene başı itibariyle e, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki yılı itibariyle baktığımızda gerçekten her geçen yıl e, bizim başarımızın arttığını fark ediyoruz.
Evet.
İki tane tam puan olan vardı, üç tane tam puan, şu an dört oldu. Hedefimiz inşallah seneye beş tane tam puan olsun veya daha fazlası olsun. Dediğiniz gibi her bir öğrencimiz buradaki o beş tane bir yanlış yapan dahi tam yapabilirdi. Yani bu hedefte on tane olabilirdi. Fakat bazı şeyleri söylemek kolay. Ee, mesela hayal edersiniz, düşünürsünüz. Bunlar çok kolaydı ama gerçekten başarıyı elde etmek zor bir şey. İşte bu öğrencilerimiz başarıyı elde ettiler, zoru başardılar. Tabii bu zoru başarmada da başta öğretmen arkadaşlarımız, Hüsamettin Bey olmak üzere diğer derslerine giren öğretmen arkadaşlarımız yaptıkları fedakarlıklarla, azimli çalışmalarla, birebir ilgiyle, onları severek, bir aile şefkatiyle onlara yaklaşarak hedeflerine ulaşma noktasında gerçekten çok yardımcı oldular. Hepsine teşekkür ediyoruz. Çok basit gibi görünüyor ama bakın Balıkesir'den tek bir okuldan dört tane tam puanın çıkması, belki de daha tam sonuçlar açıklanmadı. Balıkesir'e bakacağız. Belki altı yedi tahmini olarak düşünüyoruz biz. Ama bizim okulumuzdan dört tane çıkmış olması bizim adımıza çok büyük başarı. Reklamlara, böyle gazetelere bakıyoruz. İstanbul'da işte bazı okullar reklam yapmışlar. Ee, birçok okulu var. Ee, birçok okulundan dört tane çıkmış.
Binlerce öğrencisi var.
Binlerce öğrencisi var. Bizim seksen sekiz öğrencimizden bu şekilde dört tane tam, aynı zamanda beş tane bir yanlış ve iki yanlış olan, işte bir tane boş bırakmış değil mi hocam? Siz daha iyi bilirsiniz. Bu şekilde çok başarılı öğrencilerimiz gerçekten bizi çok sevindirdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Ailelerine başta olmak üzere. Kendilerine sağ, sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi e, size geçelim bakalım. Delikanlılara geçelim. Çünkü onların e, kız öğrencilerden biraz daha fazla handikap. Bunlar oyunu biraz daha fazla seviyorlar gibi geliyor bana. Acaba öyle mi? Seni tanıyalım.
Adım Yusuf Demirören.
Efendim?
Adım Yusuf, soyadım Demirören.
Yusuf Demirören.
Evet.
Evet.
Yusuf nasıl? Tam yüz puan mı senin de?
Hayır, bir yanlış var.
Bir yanlış. Nasıl geldi bu başarı? Senin e, çünkü ben öyle tahmin ediyorum ki arkadaşlarından birçoğu seni gel biraz da top oynayalım falan böyle diye çağırmışlardır gibi geliyor. Bütün bunları nasıl ayarladın?
Yani zaten son zamanlarda zaten oyunu bıraktık tabii, az zaman ayırmaya başladık.
Evet.
Yani şu S B S geçsin ondan sonra biraz.
Rüyanda görüyor muydun S B S'yi hiç?
Bir kere gördüm.
Girdi mi rüyana? Peki sınav esnası mı girdi yoksa sınava hazırlık gibi bir durumu, nasıl bir rüya gördün?
Ve sınavda soru- soruları okuyordum.
Cevap veriyor muydun, veremiyor. Nasıldı yani o rüya? Şimdi bugünle de karşılaştıralım istiyorum da ondan.
Yani kodluyordum soruları da tam da aklımda değil.
Evet, ama rüyana girdi. E girmemesi de girmemesine imkan yok zaten. Bütün gün S B S ile yatıyorsunuz, S B S ile kalkıyorsunuz. Peki arkadaşlarının arasında e, sen mesela oyun oynayan, daha çok e, derse fazla zaman ayırmayan arkadaşlarını gördükçe onlara özeniyor muydun?
Yani evet, biraz tabii oyun, oynamak istiyor, oynamak istiyor tabii insan da. Ama şu S B S'den sonra yazın oynarız gibisinden.
İşte o anda, o, sen onu özellikle sordum. O anda o sen özlediğinde, onu yendiğinde işte bugünkü başarı geliyor.
Evet.
Onu yenemeyenler, ben e, ya biraz oyun oynayayım sonra çalışırım diye erteleyenler bugün e, senin başarının altında bulunuyor. İşte sizin püf noktanız bence bu.
Evet, bence de.
Sence?
Bence de öyle.
Peki nedir hedefin?
Yani doktorluk gibi düşünüyorum.
Burada hep doktor maşallah hocam.
Sağlığa yatırım yapmak.
Doktorlar yetiştiriyorsunuz. Gelelim e, son iki e, kardeşimize, çocuğumuza. Seni tanıyalım.
Ee, Adım Ahmet Asım, soyadım Kayalı.
Asım Kayalı. Peki sen kaç net?
Benim hepsi doğru.
Hepsi doğru. yüz net.
beş, beş.
Tam puan. beş yüz tam puan, yüz net. yüz soru yani. Evet, yüz soru net, beş yüz tam puan. Evet. Seninki nasıl geldi?
Ee, Benimki de yani şimdi biz okulda zaten dokuza kadar öğretmenlerimiz de büyük fedakarlıklar yaptı böyle. Başımızda durdular. Ee, konu falan eksiğimiz varsa hemen konu eksiklerimizi tamamladık. Sonra soru çözdük, pratik yaptık. Yanlış olan sorularımızı öğretmenlerimize sorduk. Yani son bir ay falan zaten hiç e, çalıştık, başka bir şey yapmadık.
Yani o soruları artık sen böyle e, böyle baktığın zaman hemen anlıyor muydun artık soruları?
Yani
Hemen hemen her soruyu anlıyordun değil mi?
evet.
Zaten anlamak e, çözmenin büyük bir bölümü.
Evet yani o kadar zaten bayağı pratik yaptık, çalıştık ama biraz da yani kısmet işi bu şeyler. Sınav anında bir dikkatsizlik belki.
Evet.
Yani belki yapamayabilirdim ama yani sonuçta o sınav anı.
Evet. Kısmet, kısmet kısmına ben de katılıyorum. O gün hasta olsam bu başarı gelmezdi.
Yani mesela bazı arkadaşlar da var öyle yapabilirler de o soruları bence. Çok basit sorular. Böyle yanlış okumuşlar falan bazıları.
Basit. Hiç sana yabancı gelen bir soru oldu mu? Ya bu soruyu hiç böyle bir soru şekli de görmedik dediğim bir soru oldu mu?
Yok yani hiç olmadı neredeyse. Artık bayağı çöz, soru çözdüğümüz için aşina olmuştuk o sorulara.
Hepsini.
Yani hemen hemen hepsinde bir iki soru vardı zor. Onlar da yani mantıkla falan götürdük işi.
Hallettik diyorsun onları da. Görmediğin, o çıkan soruların içinde görmediğin soru tipi yoktu yani.
Hemen hemen yoktu ya. Arada bir iki soru vardı. Onlar da öyle çok zor şeyler değildi.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet, sen?
Adım Özgür, soyadım Saydır.
Sen e, ne hedefliyorsun?
Genetik mühendisliği.
Genetik mühendisi. Bir tane tıp dışında çıktı. Genetik, e, genetik mühendisi de gerekti. Çünkü önümüzdeki yılların e, çok böyle e, revaçta olacağı bir dal. Öyle değil mi? Bir, var mı böyle araştırmaların falan bu konuda okudukların falan?
Yani yeni bir şey çıkan bir şey olduğu için D N A ile ilgili falan böyle ne bileyim okumayı severim öyle kitaplar.
Filmleri de oluyor bazen ama şimdi S B S'den sonra izleyeceksin onları.
Yani öyle değişik D N A ile ilgili ilginç şeyler yani.
Girdin mi hiç internete bu S B S son günlerde falan böyle?
Yok. Zaten annem babam da evde televizyonda bilgisayarı falan kaldırmışlardı internette o yüzden.
İkisini de kaldırdılar değil mi? Onlar olsa çaktırmadan böyle girer miydi?
Yani bilemiyorum ki öyle. O şimdi. Belki girerdim ama annemler falan hiç zaten kaldırdı.
Zaten bak anne baba kaldırdığı zaman kızıyorlar ama çocuklar hakikaten ya şurada iki dakika gireyim diye girer ve o, o zaafın sonu gelir. Onun için kaldırmak mı, kaldırmaları doğru mu anne babanın?
Yani doğru. Sınav, zaten onlar da diyordu sınav sonu istediğin kadar oyna.
Bitti. Çocuk doğru diyorsa çocuğun dediğini yapmak lazım. Yani şimdi çünkü burada bu işi başaracak olan çocuk. Eğer kaldırmasın ben kendimi kontrol ederim derse o çocuk, orada o çocuk biraz kaçamak yapacak demektir. Yoksa bu yüz puan öyle anneler babalar da bak bu çocukları dinlesinler yani o yüz puanlar nasıl geliyor? Ya ben çocuğumu o kadar da sıkmam. Ne olacak? Ben onu kontrol ederim. Biraz da internete girsin. Hem de S B S'ye çalışsın. De, diyorsa anne ne olur hocam?
Yani istenilen başarı gelmeyebilir.
Gelmez. Bitti. Son bir e, Galatasaraylı var burada. E, onunla da konuşalım. Senin adın?
Adım Özgür, soyadım Saydır.
Özgür Saydır. E sen saydırmışsın zaten. Bütün doksan dokuz soruyu yapmışsın.
Yüz.
yüz senin de mi yüz? Evet, doğru. Orada iki yüz var. Burada da iki tane yüz. yüz soruyu saydırmışsın. Öyle e, seni çok tebrik ediyoruz bu saydırmalarından dolayı soyadına e, uygun olarak. Seninkisi nasıl geldi?
Yani e, öğretmenlerimizle burada çok çalıştık. Süre, sürekli başımızdaydı zaten öğretmenlerimiz de. Bilemediğimiz soruları hepsini sorduk yani.
Baba şu Galatasaray maçını bir izleyen bir izin ver falan demedin mi arada?
Yani arada yaptım o kaçamak.
Yaptın mı? Yaptığın halde yine gelmesi çok güzel.
Yani kendine de biraz hakim olmak gerekiyor. Abartmamak gerekiyor bu işleri de.
Ama herkes senin gibi e, o kontrolü sağlayamayabilir. Yok mu arkadaşların içinde e, doludur o kontrolü sağlayamayan, dersleri ihmal eden, öyle değil mi?
Yani evet.
Peki senin hedefin ne? Galatasaray'a teknik direktör olmak.
Yok, ben beyin cerrahlığını
Beyin cerrahı. Hocam burada altı öğrenci var. beşi tıp, biri genetik mühendisi. Tebrik ediyorum seni. Ee, gerçekten e, annenize babanıza şu anda çok büyük bir mutluluk yok. Onun, onun tarifi yok hocam. Yani şu anda bu e, çocuklarımızın, annelerinin, babalarının yaşadığı mutluluğun tarifi. Bu parayla pulla alakalı değil bu yani.
Başlangıçta kendilerinin mutluluğu, kendileri mutlu oldular.
Evet. Evet.
Sonrasında ailelerini sevindirdiler. Öğretmen arkadaşları sevindirdiler. Okulumuz olarak biz idarecileri sevindirdiler.
Ne mutlu. Değil mi hocam?
Ne mutlu.
Balıkesir'in de Türkiye'de gururu oldular yani.
Evet. Ve bir de tabii Balıkesir'in başarısını da yükseltti bunlar aynı zamanda.
Yani Balıkesir'in hem bireysel anlamda hem kitlesel anlamda ortalamasında bu öğrencilerin çok ciddi emekleri vardır.
Evet. Evet. Onun için biz bu çocuklarımıza, kardeşlerimize e, çok teşekkür ediyoruz. Ve başarılarının devamını diliyoruz. Aynen bu şekilde bundan sonraki tahsil hayatlarında da hocam e, <clears throat> bu başarılarının devamını diliyoruz. E, önümüzdeki günlerde onları çok güzel yerlerde e, görmek istiyoruz. Size de bundan sonrası için okul olarak, bireysel anlamda e, hoca olarak da başarılar diliyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Sevgili seyirciler, bugün özel e, Fırat İlköğretim Okulu'ndaydık. S B S sonuçlarına göre burada e, tam puan almış dört öğrenci ve yine e, birer yanlışı olan iki öğrenciyle birlikteydik. Onların bu başarıları bütün Balıkesir'i, annelerini babalarını olduğu gibi bütün Balıkesir'i de gururlandırıyor. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.